Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teleskop yapacağız. Teleskobumu şu mukavvalardan büküp yapacağım. Ve bunun içine şu küçük merceğimi koyacağım. Bu bende önceden vardı. O yüzden bu zaten kesikti. Bunun çerçevesini daha sonra yaparken çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi bunu bunun içine sabitleyeceğim. Ve bu bu şekilde duracak. O zaman bunu sabitleyip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teleskopumuzun bir kısmı bu kadar böyle oldu. Şu şekilde şuralarını birazcık yapıştırıcı yaktı ve rengini soldurdu ama bir şey olmaz, sıkıntı değil. Şu şekilde bakacağız. Burası bu kadar. Şimdi bu merceğin de çerçevesini de çıkardık. Bunu da şu gümüş rengini şöyle yapacağım arkadaşlar. O zaman bunu da yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu lastikle bağladık ve kurumaya bıraktık. Bunlar kururken arasındaki yuvarlakları yani uzatacağım bunları. Uzatmak için de şu şekilde şunları yuvarlak yapıp şuralarına takacağım arkadaşlar. Bu kuruduğu için. Şimdi bunları yuvarlak yapacağım videoda. Şimdi altın sarısını koyacağım eğer sıra sıra oldu. Şimdi bunu şu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yaptık. Bunu yapacağım demiştim. Bunu da videonun sonradan yaptık. Bunları sadece birleştirmesi kaldı. Bunu da birleştirelim. İlk önce baktığımız kısım, yani bir mercekli kısım, baktığımız kısım böyle olacak. Sonra uzatmak için bunu kullanacağız. Bunu <laughs> kullanmayacakmışız, şunu. Evet, şunu kullanacağız. Ve bundan sonra şunu kullanacağız.
İçine girecek o tarafı camlı.
Bu ve bu girecek arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şuraya kadar çıkaracağız ve bu bu şekilde olacak. Uzun bir şekilde. Evet, bunu videoda birleştirip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teleskopumuz bu şekilde oldu. Bu şekilde 3